Al Alres edit ne?
Sen kafayı mı yedin?
Altan.
Ne? Ama Prime ile abone olmuş.
Ne?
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 Ne kafayı yemesi? Dayım buradan bir mitte.
Canı pizza çekti.
Yok priz var mı dedim bu arabalarda ya.
He, arabalarda priz yok ya.
Şarjım bitmiş.
He, anladım, oluyor arada.
Priz. Pri.
Bunu bu doktorlar öğrenemiyorsa bizimkini doğduğumuzda kim acaba? Yok.
Onu ben de anlamadım ki ya. Lan şopar.
Pardon.
Neredesin orospu çocuğu?
Lan dur amına koyayım, hastanedeyiz. Efecan kaza yaptı çok fena. Şarampole yuvarlanmış ya.
Vah be amına koyayım.
Bunun kan grubu neydi?
Senin mi?
Ne?
8.
Sıfır pozitif.
Sıfır pozitif mi?
Numara? Araba? 08.
9 9.
Tamam dur.
8 kimin?
Tamam.
Bilmiyorum.
Baba
Efendim.
Altancım bir adet Uber'iniz var şehirde, haberiniz olsun. Gidin beyzbol sopası alın, dövün bunu.
Vay orospu çocukları. Ne diyorsun?
Evet, kırmızı bir araba, kim olduğunu da söyleyeyim mi?
Kim?
Ozan. Gidin dövün amına koyayım.
Tamamdır. Ben şimdi durağa haber veriyorum.
Hemen ilgilenin.
Plakası var mı?
Götten plakası yok kardeşim.
Ben ona ökten gireceğim, tamam.
Evet, siz artık isminizin hakkını verin. Artık gökten taksi, gökten taksi, ne yapıyorsunuz?
Tamamdır. Kırmızı bir jip, tamamdır. Eyvallah.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Aynen öyle. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Sen uyu o zaman istersen biraz da.
Altan niye öyle oluyor?
Hayatım ne bileyim kaçta yattıysan.
Konuştukça bir uykum geliyor benim.
Niye öyle felfecilik böyle gözler fıldır fıldır senin?
Bilmem.
Güzel çıkıyor.
Amına.
Ananın.
Ebenizin amı ah. Ya yuh amına koyayım. Sağ olasın.
Eyvallah. Hadi Kolay gelsin.
Derman.
Kolay gelsin.
Hop.
Bir motora baktır istersen.
Motora evet baktıracağım.
Tütüyor sanki.
Egzoz lan o gerizekalı.
Egzoz mu? Orada mı olur o?
Ya bu kızı nasıl çalıştırdık bilmiyorum ben.
Vallahi yani ulan der o arabalara bir daha bir baktırın siz.
Yanlış yapılmış, doğru. Fabrikayı söylemek lazım.
Derman.
Efendim.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet ol. Allah kahretmesin seni ya.
Konur ya. Taksi mi lazımdı?
Ben çok memnun kaldım hizmetinizden.
Buyurun, buyurun.
Helali hoş olsun, paramın son kuruşuna kadar değdi.
Hanımefendi buyurun, siz binin.
Çaça'nın da dudağına bir şey kalmış, ciddiye alamadım konuşurken. Maydanoz lahmacun mu gömmüş, ne yapmış?
Söyleseydin ya.
Ne diyeyim Çaça'ya, dudağında bir şey mi kalmış diyeyim dişinde.
Böyle yapsaydın Çaça. Dudağında bir şey kalmış.
Efendim? Ha bir de ustam diyeyim.
Demi Prime ile haber olmuş, hoş geldin.
Usta.
Bu arada harbi özlemişim çaça.
Şey baba.
Lan benim kelepçeyi siz mi aldınız?
Kelepçeyi ben aldım. 011'in bagajına da tasma koydum.
Hayatım bir saniye, bu bagajda bir şey unutmuş da. Ya
Sen şu arabayı bir şuradan çıkarsana ya.
Tamam çıkarayım.
Kim daraldı bunu burada?
Anlamadı bu arada ya, anlamadı.
Şöyle uzatayım, bir daha da bu kadar çirkin bir muameleye maruz kalmam umarım.
Siz de umarım 30 dolar için kalitenizi bozmazsınız hanımefendi. İyi günler deriz. Gökten taksi. Siz ne ara bindiniz beyefendi? Ha Mahir sen misin lan?